Gençliğim, şu ömrümün kıymetini bilmedim. Ellerimden uçtu gitti gençliğim. Ağladıkça ağlar oldum, gülmedim. Çılga yola düştü, gitti gençliğim. Düz ovadan dağa vurdum yolumu. Felek kırdı kanadımı, kolumu. Bülbül idim, susturdular dilimi. Eyvah, boşa geçti, gitti gençliğim. Yirmisinde saçlarıma kar düştü. Kar düşünce yüreğime har düştü. Nasibime gönül gözü kör düştü. Derelere taştı, gitti gençliğim. Bilinmez diyara uçar gibiydim. Aşkın şarabını içer gibiydim. Dünya üzerinden geçer gibiydim. Tutamadım. Kaçtı, gitti gençliğim. Besime Şahin'im, aynaya bir bak. Belimdeki saçlar görünür ak ak. Sabahlar olmuyor, atmıyor şafak. Üryan püryan, pişti gitti gençliğim.